Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yine paket açacağız. Yeni bir fidan sipariş etmiştim. O geldi. Hatta iki tane geldi. Başlıkta ve açıklamada gördüğünüz üzere aronya ve frenk yemişi geldi. Üzüm de olabilir. Yok, frenk. Neyse, frenk işte. Fazla yırtmadan, zarar vermeden almaya çalışacağım. Biliyorsunuz geçenlerde de yaban mersini geldi. Mavi incir. Bu aralar böyle meyvelere sardım. Hadi hayırlısı diyoruz. Gerçi o videoda da anlattım. Genelde bu tarz şeylere yöneleceğim. Genel olarak aklımda hep bunlar vardı. O yüzden yavaş yavaş deneme amaçlı <clears throat> bu tarz bitkiler alacağım. Eğer bakabilirsem, meyve almayı başarabilirsem devamını getireceğim. Bununla ilgili geniş kapsamlı planlarım, projelerim olacak. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Bu her an kafama düşebilir. Çok ilginç bantlamışlar. Çözene kadar güzel oldum. Neyse, ben bunu çözeyim. Ondan sonra devam edelim. Evet, kargolarımızı açtık. Gördüğünüz gibi şöyle bir güzel yaprakları falan güzel, zarar görmeden gelmiş güzel bir aronya fidanı. Satıcıyla da irtibata geçtim. 1 yaşında olduğu söylendi. 1 yaşında bir aronya fidanı, yani bu sene değil önümüzdeki sene meyve vermeye başlayabilir iyi bakarsak. Olmazsa bir sonra. Ortalama çünkü 2-3 yıl içerisinde meyve verir diyorlar. Genel kanı böyle. Seneye meyve verir dedi satıcı. Umarım verir. İyi bakarsak verir. Bakarsak bağ olur, bakmazsak göremeyiz. Neyse. Bu çok güzel. Bu hoşuma gitti. Yapraklı beklemiyordum çünkü. Genelde çünkü bu tür meyvelerle ilgili, meyve fidanları ile ilgili olumsuz şeyler çok gördüm. Önceki videoda da söylemişimdir. Yaban mersini videosunda. İzlemeyen varsa onu da izlerse sevinirim. İşte yapraksız geldi, şöyle oldu falan diyenler çok oluyordu. Ben açıkçası çok fazla hani boyuna şeyine falan çok takılmıyorum. Hani sağlam geldiği sürece bunu bir şekilde büyütürüz. İletişime geçtim. 1 yaşında olduğu söylendi. Bakalım. İnşallah büyütür, meyvesini almak nasip olur. Bu da oldu bitti hep istediğim bir üründü.
Çok güzel bir kaktüs türüdür. Frenk yemişi. Buna farklı farklı isimler söyleyenler de oluyor. Biz burada kaktüs meyvesi falan diyoruz genelde. Hatta kargılar tam tutturulmamış. Gördüğüm kadarıyla az önce kargoyu gördünüz. Güzel sarılmıştı. Buralarda biraz açılma olmuş ama kargoda, ben daha önce kargoda çalıştım. Yani kargoda dağılma, yıpranma oluyor. Çünkü çok fazla araç değiştiriyor kargo evinize gelene kadar. Bunlar mesela Mersin'den gelmişti. Mersin'den geldi. Oradan buraya gelene kadar 3-4 araba değiştirmişlerdir hemen hemen. Aktarma merkezine gidiyor. Oradan İzmir'e, oradan falan filan derken gelmesi uzun sürüyor yani. Ama en azından saksı olduğu belli. O yüzden çok fazla asılıp kakılmamış. Ama biraz bakıyorum. Yani toprakları biraz elden geçirilebilir. Bunu daha büyük bir yere dikeceğim. Ona yer ayarlayacağım. Bu yaban mersinini diktiğim gibi. Bunun saksısını muhafaza edeceğim. Bu burada kalacak. Ama üzerine biraz toprak ekleyeceğim. Hem şunu biraz daha böyle sabitleyip dik tutmayı düşünüyorum şöyle. Genel olarak hoşuma gitti. Üzerinde de hazır meyveleri var. Görüyorsunuz. Bunlar olgunlaşınca ileride bunlardan yiyeceğiz. Bunlar hatta olmuştur belki ama biraz daha bekleyelim. Acelemiz yok. Genel olarak kargodan memnunum. Yani her şey güzel. Buna biraz toprak takviyesi yapmam lazım. İçinde şuraya kadar falan toprak var. Biraz daha gübreli toprakla falan karıştırdım bunu. Zenginleştirdim. Yani kaktüslerde böyle ufak yanıklar, yanında kesikler vesaireler olur. Böyle eften füften şeylere problem yapmayın. Ben yapmıyorum şahsen. Sağlıklı geldiyse sorun yoktur diye düşünüyorum ben. Genel olarak sağlıklı görünüyor. Bakalım bunları nasıl büyüteceğiz, nasıl meyveler alacağız zamanla göstereceğiz. Dediğim gibi bu arka tarafı, yani bu bahçeyi bu tarz meyvelere ayıracağım. Bu tarz meyveler ekeceğim buralara. Buradan devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bakalım yavaş yavaş her şey düzene giriyor. Bahçeyi yavaş yavaş toparlıyoruz. Yaz sonunda büyük ihtimalle bu şeyler, domatesler vesaireler çıktıktan sonra kışın da birkaç takviye yaparım karşı tarafa. Çünkü toprak dediğim gibi çok fazla verimli değil. Bunları ben saksıda bakacağım. Karşıya koyarım ama saksının içinde koyarım büyük ihtimalle. Böyle devam ederiz. Bu da bol güneş seven bir bitki. Bunlarla ilgili genel açıklamaları ben size ayrı ayrı video çekeceğim. Bunları yerlerinde tam bir yerleştireyim. Yarın öbür gün bunlarla ilgili geniş kapsamlı, mesela sadece aronya videosu, sadece frenk üzümü ve yaban mersini videosu çekeceğim. Bununla ilgili birçok videolar sizlerle olacak arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş yavaş başlıyoruz.
YouTube'da zaten yeniyiz baktığınız zaman. Daha çok fazla etkin değiliz. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Öğrendikçe gelişiyoruz. Sizler bizi takip edip kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız mutlu oluruz. Hatta paylaşırsanız daha fazla insana erişmiş oluruz. Ve daha çok konuya vakıf oluruz bu sayede. Çünkü üretmek isteriz. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak daha çok üretmek isteriz. Böyle de kendimizi de geliştiririz. Size de keyifli vakitler geçiririz. Bu video bu kadar arkadaşlar. Fazla uzun tutmayacağım. Bunların dikimini vesairesini size çok fazla yormayacağım. Dediğim gibi bunlar da geniş kapsamlı bir video daha sonra gelecek. Bahçe yavaş yavaş gelişiyor. Bakalım. Devamını hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.